Merhabalar sevgili çocuklar. Bugün sizlere ikinci dersimiz olan L harfini göstereceğim. Öncelikle L sesinden başlayalım. Siz de benim söylediğim gibi tekrar edin. L, L. Dilimizi üst dişimizin arkasına götürerek L sesini çıkartıyoruz. Tekrar edelim hep birlikte. L. Dilimizi üst dişlerimizin arka kısmına değdirerek L sesini çıkartalım. Resimde de gördüğünüz gibi burada L sesi içeren bazı varlıklar var. Onları söyleyelim. Leylek. Bakın L sesi var. Leylek. Lale. Lale. Burada da L sesi var. Lamba. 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 Burada da L sesi var. Yol. Bakın. Yol. Yol. Burada da L sesini duyabiliyoruz. Evet sevgili çocuklar, şimdi ise sizlere büyük L harfini öğreteceğim. Defterlerimizi açalım. Gördüğünüz gibi geçen dersimizde de bahsetmiştim. Güzel yazmak istiyorsak defterlerimizdeki çizgilerden faydalanacağız. Her bir satırımız 4 çizgiden oluşmakta. Güzel yazı yazmak istiyorsak bu çizgilerden mutlaka ama mutlaka faydalanmalıyız. Şimdi burada gördüğünüz gibi öncelikle şurayı yapalım. Yukarıdan aşağıya, yukarıdan aşağıya dik bir çizgi indiriyoruz. Sonra çizgimizin bitiş noktasından sağa doğru yatay bir çizgi çiziyoruz. Tekrar yukarıdan aşağıya dik bir çizgi indiriyorum. Sonra çizgimin bitiş noktasından başlayarak sağa doğru yatay bir çizgi çiziyorum. Bu şekilde büyük L harfimizi yazmış oluyoruz. Şimdi defterlerimize nasıl yazılır onu göstereceğim. En üstteki çizgimden başlayarak yukarıdan aşağıya dik bir çizgi çiziyorum. En üstteki çizgiden başladım. Üçüncü çizgiye kadar. Şu aradaki dördüncü çizgiyle üçüncü çizgi arası boş kalacak şekilde birinci çizgiden başlayarak üçüncü çizgiye kadar dik bir çizgi çiziyorum. Sonra çizgimin bitiş noktasından sağa doğru üçüncü çizgimin üstünden yatay bir çizgi çiziyorum. Bu şekilde büyük L harfimizi yazıyoruz. Tekrar ediyorum. En üstteki çizgimden başlayarak taşırmadan, çizgiyi geçmeden en üstteki çizgimden başlayarak Üçüncü çizgiye kadar dik bir çizgi çiziyorum. Daha sonra üçüncü çizgimden, defterimin üçüncü çizgisinden, bakın 1, 2, 3. Defterimin üçüncü çizgisinden sağa doğru yatay bir çizgi çiziyorum. Evet çocuklar, şimdi siz de yapın bakalım. Siz de defterlerinize büyük L harfi yazın. Evet çocuklar, tekrar ediyorum. Yukarıdan aşağıya doğru dik bir çizgi çiziyorum. Daha sonra çizgimin bitiş noktasından başlayarak sağa doğru yatay bir çizgi. Tekrar ediyorum. Yukarıdan aşağıya doğru dik bir çizgi çiziyorum. Daha sonra çizgimin bitiş noktasından sağa doğru yatay bir çizgi. Bu şekilde büyük L harfimizi defterlerimize yazıyoruz. Merhabalar çocuklar. Şimdi ise sizlere küçük L harfi nasıl yazılır onu göstereceğim. Dikkatle izleyelim lütfen. Tek hamlede elimizi kalemimizden hiç kaldırmadan yukarıdan aşağıya doğru dik bir çizgi indiriyorum. Çok hafif çizgimin kuyruğunu sağa doğru kıvırıyorum. Tekrar bakın şuradan yapayım. Yukarıdan aşağıya doğru dik bir çizgi. Çok hafif çizgimin kuyruğunu sağa doğru kıvırıyorum. Evet, şimdi defterde nasıl yazılır onu göstereceğim. Siz de defterlerinizi açın lütfen. Tekrar sizlere söylüyorum. Defterlerimizin çizgilerinden faydalanırsak çok daha güzel yazı yazarız. En üstteki çizgimden başlıyorum. Defterimin en üstündeki ilk çizgiden başlıyorum. Şöyle üçüncü çizgiye kadar dik bir çizgi hafif kıvırıyorum. Yukarıdan aşağıya elimi hiç kalemimden kaldırmadan kuyruğunu hafif kıvırıyorum. Tekrar yukarıdan aşağıya indiriyorum dik bir çizgi. Kuyruğunu hafif kıvırıyorum. Tekrar yukarıdan aşağıya dik bir çizgi. Kuyruğunu hafif kıvırıyorum. Çizgilerimi taşırmadan L harfimi yazıyorum. Tekrar yapalım. Yukarıdan aşağıya doğru dik bir çizgi, kuyruğunu hafif kıvırdım. Bu şekilde küçük L harfimizi defterlerimize yazıyoruz. Şimdi siz de küçük L harfini defterlerinize 3 satır yazın lütfen. Evet sevgili çocuklar, bir önceki dersimizde E harfimizi öğrenmiştik. Şimdi ise L harfini öğrendik, defterlerimize yazdık. Asıl önemli olan yere geldik. Hecelemeye geldik. E harfimizde daha önce öğrendiğimiz E harfimiz ile şu an öğrendiğimiz L harfimizi birleştirip ilk hecemizi yapacağız. Nasıl mı? Dikkatle izleyelim. Şuraya bakın. Önce E harfi, geçen ders öğrenmiştik. Önce küçük E harfi, sonra küçük L harfi. İkisini birleştiriyorum. E harfi gelecek. Önce E harfi gelecek şekilde. Önce E harfi, sonra L harfi. İkisini birleştiriyorum. L. Bakın sadece harfleri okuyorum.
El. İlk hecemizi bu şekilde yapıyoruz. Önce E harfi, sonra L harfi. İkisini birleştiriyorum. El. Herkes elini havaya kaldırsın. Önce E harfi, sonra L harfi. Birleştir. El. Defterimize nasıl yazılır onu göstereceğim. Önce küçük E harfimi yazıyorum. Çizgilerimi taşırmadan. İkinci çizgi ile üçüncü çizgi arasına. Sonra az önce öğrendiğimiz küçük L harfini yanına yazıyorum. Çok boşluk bırakmıyorum. İkisini birleştiriyorum. L. Tekrar ediyorum. Önce E harfi, daha sonra öğrendiğimiz L harfini yanına yazıyorum. İkisini birleştiriyorum. L. Evet. Tekrar edelim. Siz de benimle beraber. E harfi, L harfi birleştir. Evet, duyamıyorum sizi. Aferin. El. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi herkes lütfen 3 satır defterine 3 satır el hecesini yazsın. Bu bizim ilk hecemiz. İlk hecemiz çok önemli. E harfi, sonra yanına L harfi, ikisini birleştir. Ne oldu? El. Aferin. Evet, şimdi ikinci hecemize geçiyoruz. Yine E ve L harflerini kullanacağız. Ama az önce öğrendiğimiz el hecesinden biraz farklı yerlerini değiştireceğiz. Az önce ne yapmıştık? Önce E sonra L yapmıştık. Şimdi ise önce L harfi, daha sonra E harfini yazacağız ve yeni bir hece oluşturacağız. Önce L harfi gördüğünüz gibi, sonra yanına E harfini yazıyoruz ve ikinci hecemizi oluşturuyoruz. İkinci hecemiz neymiş? Dikkatle dinleyelim. Önce L, sonra E birleştir. L. Tekrar ediyorum. Önce L harfi, sonra E harfi birleştir. L, L, Leman, Leman. Leman isminin ilk hecesi ne oluyor? L, L harfi, E harfi birleştir. Ne oluyor? L. Evet, şimdi defterlerimize yazıyoruz. Önce ben yapıyorum. Dikkatle izleyelim. Küçük L harfimi çiziyorum defterime. Hemen ardından yanına küçük E harfimi yazıyorum. Ne oldu? L. Küçük L harfimi yazıyorum. Yanına küçük E harfi birleştiriyorum. Ne oldu? L. Tekrar edelim. Önce L harfi sonra E harfi birleştir. Duyamadım. Evet, aferin. L.
Çok güzel. Şimdi ise öğrendiğimiz iki harften oluşan ilk sözcüğümüzü, yani ilk kelimemizi yazacağız. İlk kelimemizi öğreneceğiz. Hemen başlayalım. E, önce E harfimizi yazdık. Sonra az önce öğrendiğimiz L, E birleştir L. E, L. Önce E harfi, önce şu kırmızı renkle yazılan E'yi okuyoruz. Daha sonra siyah renkle yazılan L hecemizi okuyoruz. E, L. Mesela ne diyebiliriz? Ela, un, ele. Elemek. Bak şu resimde de gördüğünüz gibi unu elemek. E, L. Şimdi defterlerimize nasıl yazılır onu göstereceğim. Şöyle burada örnek olsun diye yazılmış. Bir parmak boşluk bırakıyorum. Hemen yanına bir parmak boşluk bıraktıktan sonra aynısını yazıyorum. E harfimi yazıyorum önce. Küçük E harfi. Sonra yanına L hecesini yazıyorum. Ne oldu? E, L. Ela, un, ele. E, L. Önce E harfimi okuyorum. Daha sonra L hecesini okuyorum. Birleştiriyorum. E, L. Siz de defterlerinize şimdi ele yazın. Evet çocuklar, şimdi hecelerimizi baştan bir tekrar ediyoruz. İlk hecemiz neydi? Evet, duyamadım. Aferin. İlk hecemiz el. Nasıl yapıyorduk? Önce E harfi, daha sonra yanına L harfini yazıyoruz. İlk hecemiz el oluyor. Önce E harfi, daha sonra L harfi birleştir. El. Aferin. Defterimize yazmayı unutmuyoruz. İkinci hecemiz neydi? Aferin. L hecesiydi. Ne yapıyorduk? Önce L, daha sonra E. Yukarıda ne yapmıştık? Önce E, sonra L. Burada ne yapıyoruz? Önce L, sonra E. Birleştir. L. Önce L, sonra E harfi. Birleştir. L. Aferin. Son olarak ilk kelimemizi öğrenmiştik. Bu kelimemiz neydi? E, L. Önce E harfi, daha sonra öğrendiğimiz L hecesini yanına yazıyoruz. E, L. Ele oluyor. Şimdi defterlerimize 3 satır L, 3 satır L, 3 satır da ele yazıyoruz. Daha sonra bunları günde 10 kere okuyoruz. Unutmamak için. Çok önemli. Hecelerimizi unutursak kelimelere geçemeyiz. Kelimeleri öğrenemeyiz. Evet çocuklar, şimdi burada gördüğünüz resimleri, yani gördüğünüz varlıkların adlarında L sesi geçenleri yuvarlak içine alacağız.
Şöyle en alttan başlayalım. Limon. L sesi var mı? Evet var. Hemen onu yuvarlak içine alıyorum. Leylek. L sesi var mı? Aferin size. Var. Doğru. Hemen onu da yuvarlak içine aldım. Kaşık. Kaşık. L sesi var mı? Yok. Onu yuvarlak içine almayacağım. Kelebek. L sesi var mı? Evet var. Hatta öğrendiğimiz L hecesi de var. Kelebek. Aferin size. Hemen onu da yuvarlak içine alacağım. Gözlük. L sesi var mı? Var. Hemen onu da yuvarlak içine aldım. Çorap. L var mı? Aferin. L yok bunda. Doğru. Son olarak çilek. L sesi var mı? Aferin, var. Hemen yuvarlak içine aldım. Evet çocuklar, şimdi ise öğrendiğimiz heceleri, öğrendiğimiz kelimeyi burada okuyarak bir tekrar yapalım. Önce ben okuyacağım. Ardından tekrar edin. E harfi L harfi birleştiriyordum. Ne oluyordu? L. Doğru. Sonra E, L, L, E birleştir L. Başta da E harfimiz var. E, L. Ne oldu? El, ele, el, ele. Tekrar E harfi L harfi birleştir. Aferin. El. Sonra E harfi L hecesi birleştir. Ele. Doğru. El, ele, el, ele. El, ele. Yağmur ile Zeynep el ele. Yağmur ile Zeynep el ele oyun oynuyor. Ele, ele, el, ele. Bakın hecelere ayırıyorum. Ele, ele, el, ele. Siz de defterlerinize bunları yazabilirsiniz. Şu şekilde. Tekrar ediyorum. Önce E harfi sonra L harfi birleştir. L. Daha sonra E, L. L harfi ile E harfini birleştirince oluşan hecemiz hangisiydi? L hecesi. Aferin. E, L. El, ele. Tekrar edelim. E, L. E, L. El, ele. Şimdi hızlıca okumaya çalışalım. El, ele, el, ele. Ele, ele, el, ele. El, ele, el, ele. Ele, ele, el, ele.
Evet çocuklar, şimdi şurada gördüğünüz tekerlemeyi kendiniz okumaya çalışın. Videoyu burada durdurun ve buradaki tekerlemeyi kendiniz okumaya çalışın. E harfini öğrendik ilk dersimizde. Şimdi ise L harfini öğrendik. Sonra E ve L harfi ile birleşen heceleri öğrendik. Sonra bu hecelerle kelime yaptık. Onları öğrendik. Şimdi ise okuyalım. 10 kere okuyun lütfen. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz olan L harfini burada bitiriyoruz. Evde mutlaka tekrarımızı yapıyoruz. Defterlerimize yazıyoruz ve yazdığımızı okuyoruz. Kanala abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki dersimizde A harfiyle devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.